Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde gördüğümüz komutların bir uygulamasını yapalım. Şekildeki çizimi beraberce oluşturmaya çalışalım. Öncelikle şu içeride bir tane dairemiz var. Eş merkezli ikinci bir dairemiz var. Kuadrant noktasından aşağı doğru gelinmiş. Sola doğru çizim bu şekilde devam ediyor. Öncelikle çizime nereden başlayacağınıza karar vermeniz lazım. Ben içerideki şu küçük çemberden başlayacağım. Çember komutunu tıkladım. Merkezini gösteriyorum çemberimin. Yarıçapı 20'ymiş. 20 yazıp Enter'a bastım. Hemen dıştaki çemberi çiziyorum. Yarıçapı 45'miş. Çember komutunu tıkladım. OSnap açık ve Center'ın işaretli olduğundan emin oluyorum. Çünkü çemberimin merkezinden yakalayacağım. Bu çemberin merkezinden yakaladım ve yarıçapını 45 olarak ayarladım. Ardından bu çemberin merkeziyle, yani aslında kuadrant noktasıyla yer arasında 75 birimlik mesafe varmış. Hemen kuadrantları da açmam lazım. Line komutu ile kuadranttan yakalıyorum. Ortho modunu açıp aşağı doğru 75 birim gidiyorum. Ardından mouse'u sola doğru sürüklüyorum. Gideceğim mesafe 25 birim. Enter'a bastım. Ardından yukarı doğru yönlendirdim mouse'u. Gideceğim mesafe 10 birim. Tekrar sağa doğru yönlendim. 15 birim. Yukarı doğru 20 birim gidiyorum. Tekrar sola doğru 70 birim. Aşağı doğru 20 birim. Enter'a bastım. Sağa doğru 15 birim. Aşağı doğru 10 birim. Tekrar sola doğru 25 birim. Ve gelip burada kuadrant noktasını yakalıyorum. ESC ile komuttan çıktım. Şurada bir fazlalık var. Bunu da trim komutuyla budayacağız. Hatırlarsanız TR yazıp iki defa Enter'a basıyorduk. Budayacağım nesnenin üzerine gelip bir defa tıklıyorum. Gördüğünüz gibi çizimimiz tamamlanmış oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.